Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir STEAL A BRAİNROT videosuyla beraber daha karşınızdayım. Arkadaşlar birazdan mükemmel bir eventle beraber videoya devam edeceğiz. Valla var ya arkadaşlar, bakın trallallarita tralla var. Gördüğünüz gibi bakın direkt güzel şeyler gelmeye başladı bile. Arkadaşlar bu eventte valla yeni eventler gelmiş bir sürü. Bakın örnek olarak yerde bir şeyler var arkadaşlar, glitch falan var. Bakın etrafta garip garip şeyler var. Baya yeni event gelmiş ve onları bugün hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ve çok değerli petler de alacağız. Petler diyorum ya, Brainrot işte. Evet zaten birkaç tane şöyle Brainrot'umuz var bizim ama yeniler de olacak. Şimdi bir dakika, bu base'i bizim bir boşaltmamız lazım ilk öncelikle. Kötü olanları direkt satacağım arkadaşlar. Mesela burada Grafa Celestre var, bunu satıyorum hemen ve sattım. Aa, yolda giden bir tane top var, o ne lan? Bir dakika arkadaşlar, hemen ona bir bakalım. Aa oğlum Glorbo Fırtınlı. Aa üç dakika kalmış bu arada arkadaşlar eventin başlamasına. Güzel güzel vallahi arkadaşlar event başlıyor. Evet başlamadan arkadaşlar bir dakika önce falan videoyu başlattım çünkü evet arkadaşlar bir videoya girelim değil mi? Videoya başladığımız gibi event olmasın. Şimdi bir bir şey diyeceğim. Bu arkadaşı bu arada arkadaşlar brainrotlarımı çalmayacak. Aha arkadaşlar Lucky Block'lar gelmeye başladı. Bir dakika. Bunları alalım ve açalım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir alalım. Oo tamam, çok güzel çok güzel. Vallahi alıyoruz bu güzel Lucky Block'ları. Brainrot diyecektim arkadaşlar. Lucky Block dedim. Evet admin Lucky Block has e, tamam hadi arkadaşlar bunları açalım şimdi. Ve arkadaşlar evet videoya başladığımız gibi brainrot açmak harbiden iyi oldu. Ve ne çıkıyor arkadaşlar? Bir tanesinden bu çıktı ve bir tanesinden de evet bu çıktı arkadaşlar. Limonata güzel yani, güzel güzel. Ama bunu satacağım çünkü değeri çok az. Bunun yerine arkadaşlar çok daha güzel brainrotlar alabiliriz. Oo arkadaşlar eventler başladı ve iki dakika kaldı şu an. Niye karanlık oldu lan? Evet arkadaşlar belli oluyor niye karanlık oldu. Party disco başladı harbiden. Oo arkadaşlar yeni event şeyine bakın, böyle etrafında glitch dönüyor ve harbiden de güzel veriyormuş he. Yani hem parası güzel hem de görünüşü güzel. Güzel bir event getirmişler yani. Vallahi arkadaşlar bayağı iyi. Tamam güzel güzel. Şimdi biz kötü olanları bir satmaya devam edelim. Mesela şunu satalım arkadaşlar. Bunu satmayacağım ama bunu adı kalsın arkadaşlar. Tamam çok sıkışırsak belki satarız onu da. Burada lavakka falan varmış, bunu satmayacağım. Şurada Grafa Celestre var ve hemen bunu da satalım arkadaşlar. Vay şuna bakın. Vallahi arkadaşlar güzel brain rotlar geliyor ve harbiden de son bir dakika kaldı eventin başlamasına da bakıldı. Şu an hala başlamasına bile güzel eventler geliyor yani. Şu arkadaşlar Espresso Signore'yi satalım mı? Yok arkadaşlar güzel veriyormuş, satmayacağım. Ama bunu satacağım. Bu limonata arkadaşlar kötü. Bu Trallalerite'yi de satmayacağım arkadaşlar, bazen lazım oluyor. Ve oo bu neymiş lan? Rubini Flagomini bir nokta sekiz milyon veriyor, gayet güzel. Vallahi arkadaşlar bu videoda harbiden en iyi brain rotları almaya çalışacağız ve umarım yeni brain rotlar gelmiştir. Lan oha arkadaşlar bir sürü şey geliyor lan. Baksanıza arkadaşlar şu oyuna. Ve arkadaşlar evet başladı. Oha lan bu ne, bir dakika. Arkadaşlar yaralı tralla gelmiş lan, oha. Arkadaşlar Extinct Trallalero. Oğlum çok güzel çok güzel. Oğlum arkadaşlar şuna bakın, efsane duruyor efsane duruyor. Bir dakika hemen bir yukarı gidelim. Aa, çok güzel çok güzel. Bir dakika nerede o, nerede o? Ona acil bakmam lazım. Bir dakika aşağıda aşağıda. Ana arkadaşlar Şuna bakın, çok güzel çok güzel. Bakın arkadaşlar, yaralı Trallalero Tralla. Vallahi arkadaşlar çok iyi. Tamam arkadaşlar, bir tane Trallalero'muz oldu. Şöyle arkadaşlar değişik yaralı ama. Vallahi arkadaşlar yeni Brainrot harbiden de gelmiş. Extinct Trallalero. Ve deri de arkadaşlar bir Trallalero'ya göre bayağı büyük. Şöyle hemen bir bakıyoruz, yeni Brainrot başka gelmiş mi? Bu arada yeni eventlerden bir tanesi de şu sağ altta gördüğümüz kuru kafa. Arkadaşlar o gelmiş, bakın gördüğünüz gibi şurada tırnak gibi garip şeyler var. Şurada mesela var. Ve Mateo gelmiş arkadaşlar. Şu anda yanımıza Mateo yeni gelmemiş bu arada. Yanlış anlamayın yani. Bakın yeni eventte bak şöyle şeyler gelmiş. Güzel arkadaşlar, güzel yani. Oo, bakın arkadaşlar bu şapka da vardı. Bunda daha önce ilk önce görmemiştim. O da yeni gelmiş galiba da arkadaşlar. Vallahi yumruğu yedi bir yerden, yıldırım çarptı kafamıza. Ana arkadaşlar şu tralalaya aşırı sevindim. Çünkü baya güzel gelmiş. Baya iyi. Şuna bakın, Allah'ım çok tatlı. Bir dakika, elime alsam nasıl durur arkadaşlar? Şöyle mesela alsam elime, elimde de efsane duruyor be. Efsane efsane. Tamam, şuraya arkadaşlar yerleştirelim. Bunu ilk başa yerleştireceğim. Aa lan bir dakika arkadaşlar, bu ça çayını ça şeyini gelmiş lan, masa gelmiş. Oğlum çok iyi para veriyor arkadaşlar, bir nokta altı milyon. Arkadaşlar bakın şuna, iki tane eventli geldi. Oğlum bakın kafasının önünde arkadaşlar diş gibi bir şeyler var. Harbiden güzel arkadaşlar, bayağı iyi bayağı iyi. Şimdi acaba yeni bir şeyler gelecek mi? Aa, Rhino helikopterine mi? Bir dakika, kral makinesine bir şey bir şey yazıyordu. Aa arkadaşlar Rhino helikopterine gelmiş ve iki tane Bombardino Krokodilo ile yapılıyor. Las Cappuccinas arkadaşlar, bu var mıydı? Bu da yeni gelmiş. Las Sis mi? Ana arkadaşlar kız kardeş gelmiş. Sister yani. Garip arkadaşlar, vallahi çok garip brain rotlar geliyor. Etkinlikler arkadaşlar, etkinlikler de bir sürü ama tamamıyla etkinliklerin hepsi gelmedi. İlk önce yeni etiket etiket diyorum, etkinlikler geldi. Vallahi arkadaşlar Semi gelsin de şöyle bir bütün eventleri bassın ya bir anda. Nasıl olur? Bence aşırı iyi olur. Arkadaşlar şuna çok sevindim. Baksanıza şuna ya. Ulan karikür vardı arkadaşlar, o sandalyeydi. Bu da masa. Arkadaşlar resmen koltuk takımı yaptılar ya. Bir dakika. Şimdi bunun bir şeyler çarpmasını bekleyeceğim ve taco eventi çarptı. Bakalım daha ne çarpacak. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bekliyorum arkadaşlar. Umarım güzel bir şeyler çarpar ve daha sonrasında alacağım. Şu anda gerçi üç tane event var. Zaten bir tanesi var. Başka da bir şey çarpmaz diye düşünüyorum. O yüzden alacağım. üç tanecik event var arkadaşlar ya. La Semih at lan birazcık daha event. Vallahi arkadaşlar atsın harbiden ya. Aha takomuz geldi. Bir dakika, nerede o taco? Hemen yukarıda galiba. Yukarıdan hemen açalım arkadaşlar. Umarım güzel bir şey gelir. Arkadaşlar bu takolar birazcık şanssızdı herhalde. Ama bir bakacağız, göreceğiz. Belki de bizi yanıltabilir. Evet gene bu geldi ya. Bıktım ben bundan ya. Neyse arkadaşlar satıyoruz satıyoruz. Çünkü arkadaşlar öyle brain rotlara ihtiyacımız yok ve bir dakika ne geldi? Aa mahalle geldi. Brezilya sokaklarına benziyor arkadaşlar. Lan vallahi Brezilya sokakları. Aha Bombardilo Krokodilo geldi. Bir tane alacağım. Çünkü bu lazım arkadaşlar bize. Aa bir dakika arkadaşlar, yeni eventlerden bir tanesi de bu bu arada. Ve altından böyle grafitili desen çıkıyor. Harbiden bayağı iyi. Bayağı iyi arkadaşlar. Umarım brain rotlarımıza o event çarpar işler yani. Arkadaşlar oyun karanlık oluyor ya. Vallahi karanlık oluyor oyun. Aa bu ne lan? Bir dakika arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bu brain rot'u hatırlıyorsunuzdur. Bisiklet sürüyordu.
Ve artık grafiti yapıyor lan Subway Surf'teki gibi. Altı x şans ne? Lan bu ne? Arkadaşlar şuna bakın. Chimpanzini Bananini burada var ve Trallero Tralla var. Oo çok iyi çok iyi. Ono arkadaşlar baksanıza. Galaxy nasıl parlıyor. Harbiden arkadaşlar efsane bir şekilde parlıyorlar. Arkadaşlar bu arada en eğlendiğim eventlerden bir tanesi olabilir. Harbiden var ya müthiş eğlenceli ya. Bu arada arkadaşlar Semih'i bilmiyorsanız o da Brezilyalı. O yüzden arkadaşlar böyle Brezilya ile alakalı bir sürü event ekliyor. Manyak adam ya. Aa Trallalero Tralla diyor, bir dakika. Ve hadi bakalım bekliyoruz arkadaşlar Trallero Trallala'yı. İnşallah gelir. Hadi gel. Hadi. Hadi gel. Gelmiyor. Gelmiyor. Şu anda arkadaşlar Roblox'ta en çok oynanan oyunmuş. No bir falan yazdı. Garip bir şeyler yazdılar. Hadi bekliyoruz da bunlar bir dakika. Çok hızlı mı gidiyor yoksa ben mi yanlış görüyorum? Vallahi arkadaşlar bayağı hızlı gidiyorlar herhalde. Şuna bakın. Hayvan gibi koşuyorlar lan resmen. Gelin koşuyor. Hadi bakalım. Oo arkadaşlar çok rahat geçiyoruz da. Zaten arkadaşlar onlar bizi geçerse çok sıkıntı ya. Mesela bir Trallero geliyor, ona yetişemiyorum falan, aşırı kötü ve zor olurdu. En sonunda beklememiz gerekirdi harbiden. Aha arkadaşlar görüyorsunuz. Görüyorsunuz geldi. Harbiden arkadaşlar şöyle garip bir event geldi. Bu eventi de hatırlıyorsunuzdur. Önceki videolarımın bir tanesini de göstermiştim. Zaten arkadaşlar bakın tralla falan yüzüyor. Aa U F O da geldi. Vallahi arkadaşlar şu orangutin ananasiniye bakın. beş K veriyor şu anda. Yani gerçekten baya kötü ama olsun. Oha üstüne bir sürü şey çaktı. Oo arkadaşlar çok az veren şey bir anda bir sürü eventle beraber çok fazla vermeye başladı. Gördüğünüz gibi şuna bakın, bu ne kadar veriyormuş. Göremedik de bütün eventleri takıldı lan. Oğlum bu ne? Bir dakika arkadaşlar bunu alacağım ben. Ulan bu ne? Bir sürü şeye tak. Oo bir de şaka yapıyor. Arkadaşlar beş tane evente falan girdi lan bu. Tititi Sahur mudur nedir? Yok Ice Tea. Bir tane daha event gelirse alacağım bunu. Ya da arkadaşlar alacağım ya. Şuna bakın oğlum. Kaç tane şey var lan bunun? Arkadaşlar yüz altmış bir K veriyor. Aa trallalero tralala. Bir dakika arkadaşlar. Aa vallahi geldi ama şimdi bir şeyleri çarpmasını bekleyeceğim buna. Umarım bir şeyler çarpar ve değeri artar diyecektim. bir nokta üç milyon oldu. bir nokta üç milyon oldu. Hadi çarp bir şeyler daha çarp. Gel babu gel babu. Hadi. Vallahi arkadaşlar bekliyorum bir şeyler çarpsın, öyle alacağım çünkü bir nokta üç milyon şu anda. Eğer bir şeyler daha vurursa harbiden değeri bayağı bir yükselir. Hadi ya bir tane şey daha lan, bir tane lan. Ve arkadaşlar galiba olmuyor. Valdım vallahi. Tamam güzel güzel. Vallahi güzel. Bakalım arkadaşlar başlarda bir şeyler var mı? Şu anlık değerli bir şey gelmemiş tam. Aa Semi'nin base'i spawnlanmış arkadaşlar. Bir dakika. Nerede Semi'nin base'i? Semi abi ne yapıyorsun lan? Oo bakın bu ne? Aa bu ne lan? Bir dakika arkadaşlar buraya bilgisayar falan koymuş. Evet görüyorsunuz burada bir şeyler almış. Ama ben bunları almayacağım arkadaşlar. Burada bunlardan var ya bizde bol bol vardı. Aa bir dakika. Ne spawnlandı? Bir şey spawnlandı mı? Hayır arkadaşlar tamam bir şey gözükmüyor ama her an spawnlanabilir. O yüzden bekliyoruz. Aa Semih Spiderini gelmiş. Arkadaşlar bir şeylerin daha çarpmasını bekleyeceğim ve daha sonrasında alacağım. Çünkü bunun da değeri bayağı bir iyiydi yani. Hadi çarp bir şeyler, çarp bir şeyler. Hadi.
Vallahi arkadaşlar bekliyorum sabırsızlıkla. Lan hadi lan bir, bir şey daha çarp lan. Hadi ya. Hadi ya. Oğlum hadi. Hadi sonda çarpar mı? Yok arkadaşlar çarpmadı ya vallahi. O arkadaşlar sakız eventiyle kaldı o ama olsun. Hiç sıkıntı yok. Bizim beş tane event T T sahurumuz var. Hiç para vermesi de arkadaşlar bizim için hatıra kaldı. Çünkü yani beş tane event nasıl çarpabilir ya bir brain rot'a? Vallahi arkadaşlar garip. Çok garip yani. Şimdi bir geçen bakacağım. Şöyle bir Allah. Arkadaşlar şu trallaya bakın, aşırı iyi ya. Vallahi bir sürü brain rot kazandık arkadaşlar bu videoda. Oh maşallah maşallah maşallah. Şu Semi Spiderini'ye bakar mısınız arkadaşlar? Evet görüyorsunuz zaten. Burada da arkadaşlar trallağımız gelmiş ve dört eventli T T T sahurumuz var burada ya. Şimdi arkadaşlar bu Bombardilo Crocodilo'yu satacağım. Çünkü harbiden çok az değeri var ve bu yüzden onu almak istemiyorum. Şimdi bakalım arkadaşlar başka güzel bir şey var mı? Lan Nubini Pizzanini iki tane event çarp lan çüş. Vallahi arkadaşlar Nubini Pizzanini bir dakika ne kadar olmuş? dokuz veriyor şu anda. <laughs> Alsak mı arkadaşlar ya? Baya çok veriyormuş. Aha arkadaşlar Tralalerita geldi. Ama tabii ki de almayacağım arkadaşlar. Niye almayacağım? Çünkü almak istemiyorum arkadaşlar. Keyfimin kahyası. Şaka tabii ki de arkadaşlar, değeri düşük olmadığı için oluyor. Aa oğlum çok korktum lan arkadaşlar. Bir anda Semi'nin brain rot'u geldi zannettim. Ve arkadaşlar görüyorsunuz ve ve tak arkadaşlar. Evet evet o eventlere bakın. Arkadaşlar sınırsız event geldi. Şu eventlere bakın. Efsane. Aa Sigma Boy gelmiş. Ha bu vardı zaten. Arkadaşlar şu an harbiden çok değerli bir brain rot gelse ve bu eventlerin hepsi çarpsa dünyanın en değerli brain rot falan olur ya. Yani abartmayayım da bakın en değerli brain rot gelse sonra bu bütün eventler çarpsa yani evet dünyanın en iyi brain rot oluyor. Vallahi arkadaşlar mesela bir tralla gelse ve bu eventler çarpsa harbiden yani baya değerli olur. Ya da arkadaşlar Semi Spider'ini gelse ve bütün eventler çarpsa harbiden var ya mükemmel olur. Kaç milyon veririm bilir ya. Bir beş milyonu kesin rahat var arkadaşlar. Öyle bir şey umarım olur. Yani olacağını sanmıyorum. Çünkü bizim şansımız çok fazla yok ama olursa da mükemmel olur arkadaşlar yani ya. Vallahi harbiden güzel olur yani. Bekliyoruz. Güzel brain rot bekliyoruz. Çünkü yani anlatmaya gerek yok. Kaç tane event olduğunu size görüyorsunuz. Mükemmel ya, mükemmel arkadaşlar. Arkadaşlar şu ambiyansa bakın. Mesela arkadaşlar Steal a Brainrot'un ilk zamanları gitsem ve arkadaşlar şu anki videoyu göstersem arkadaşlar eski zamanı gidip harbiden bunun Steal a Brainrot olduğunu tahmin edemezdim ya. Oyun o kadar fazla değişti ki arkadaşlar. Vallahi aa Expert Ballerina. Aa arkadaşlar yaralı ballerina geldi. Bir dakika bunu da alacağım. Event vurmasını bekliyorum. Harbiden arkadaşlar çok değişik lan. Şu tipe bakın. Arkadaşlar bardak kırılmış mırılmış bir şeyler olmuş ya. O değil de bayağı bir hızlı gidiyor. Hani var ya koşu hızında falan gidiyor. Neyse bunu alalım o zaman. Çarpmıyor arkadaşlar daha da fazla bir şey. Ulan harbiden arkadaşlar bir sürü yaralı şey gelmiş. Yaralı brain rot. Mesela başka neler vardır kim bilir. İndekse bakalım arkadaşlar. Oradan görebildiklerimizi görürüz. Rainbow ne gelmiş? Oo, bu ne oğlum? Lan bu ne? Çüş. He bu arkadaşlar Norm Rainbow Bir dakika. Şöyle bakarsak lan kola var. Burada garip kola fanta mı ne bu? Oo, Dragonfly var. Bunlar ne arkadaşlar? Aa, U G Strawberry Elefantini Mini. O var arkadaşlar, onu gördük. Evet, oyundaki tek O G şu anda o Strawberry Elephant. O gelse ve arkadaşlar bütün eventler bir anda ona vursa ve harbiden arkadaşlar dünyanın en değerli brain rotu oluyor direkt. Ama arkadaşlar işte bunun olma ihtimali çok düşük ya. Vallahi bayağı bir düşük. Eventler azalmaya başladı. Semih neredesin lan? Hadi lan oğlum biraz daha ver. Arkadaşlar vallahi bir brain rot da almıyor. Bak Semih dislike atarım oyununa he. Arkadaşlar videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hadi videomuza devam edelim şimdi. Aha bakın arkadaşlar şöyle gülücük atıyor. Ulan gülücük atma, bize brain rot var. Here's beş admin block. Oha oğlum ne yaptın lan? Lan beş admin blok diyor. Bir dakika. Hemen base'i boşaltalım. Şimdi şunları hemen arkadaşlar satıyorum. otuz iki buçuk milyon. Sat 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 sat. Arkadaşlar hepsini satacağım. Hepsini hepsini hepsini. Şunu da satayım. Bu da kötü. İyi veriyor ama işte idare ederim. Şunu da satacağım arkadaşlar mecbur. Bakalım beş tane admin bloğu dolduracak yerimiz var mı şu anda? Evet var galiba. Hatta arkadaşlar şu Mateo'yu da satalım. Mateo amcam seni çok seviyorum ama görüşürüz. Tamamdır, onu da sattık ve şu Espresso Signora'yı da satalım mı? Tamamdır arkadaşlar, bir sürü brain rot sattık ve şunlara bak, şunlara bak. Arkadaşlar efsane şeyler. Efsane efsane. Evet vallahi arkadaşlar etkinlik çarpmasını bekleyeceğim. Çarpacakmış gibi durmuyor ama eğer çarparsa alırız işte. Oh my god ya, oh my god ya, çarpın şuna iki üç tane çarp ya. Arkadaşlar çarp hadi çarp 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 çarp. Çarpmıyor ki arkadaşlar, çarpmıyor. Lan hepsini aldın, ne yaptın lan? Lan oğlum bana verseydin birkaç tane. Neyse arkadaşlar ona iki tane gitti, bana da üç tane gitti. Tamam öyle anlaştık. Aa, Giraffa Celestre var. Evet arkadaşlar güzel, Giraffa Celestre. Arkadaşlar Rainbow bir yazı geldi lan. sekiz x X L S X L S bir şeyler bir şeyler geldi. Oha, sekiz x luck mı? Şuş lan. Oha. Arkadaşlar hadi açalım o zaman. Şimdi bunu açıyoruz. Bunu açıyoruz. Allah'ım inşallah güzel şeyler çıkar. Hadi hadi hadi. Oo bu ne? Ulan arkadaşlar Lavakka'nın şeklinde olduğu için baya güzel bir şey sandım ama maalesef değilmiş. Neyse arkadaşlar diğerlerini açalım bize. Hadi bakalım. Allah'ım La Grande Combination, La Grande Combination, La Grande Combination, La Grande. Ulan arkadaşlar gelmedi. Evet gelmedi. Pu pu yapacak bir şey yok. Ulan bir La Grande Combination gelse arkadaşlar vallahi mükemmel olurdu. Ama işte gelmiyor. Peki üst katta arkadaşlar bir şeyimiz var mı şimdi, ona bakayım bir. Allah'ım arkadaşlar gene bütün eventler geldi bu arada. Şimdi üst katta Allah oyunum kasmaya ne oluyor lan? Arkadaşlar oyunumu kastıracak kadar güçlü şu anda bir şeyler, eventler falan oluyor. Benim oyunum da arkadaşlar kolay kolay kasmaz yani. Bilgisayarım iyidir. Vay be arkadaşlar öyle. Vallahi nasıl oyunumu kastırmaya başardılar bilmiyorum. Neyse arkadaşlar bir base'imize gidelim ve kötü olanları tekrardan bir satayım. Şimdi Allah tamam şunları arkadaşlar bir satayım, şunu satayım. Sonra e, hangisi satayım, şunu satayım. Tamam yeter bu kadar arkadaşlar. Aa şunları da satmayı unutmayalım. Çünkü bunlardan baya, bu ne yani, dört buçuk milyon yirmi bin veriyor. yirmi bin nedir yani, ben onu saniyede kazanıyorum. Aa bu geldi.
Tipi Topi Taco. Arkadaşlar eğer değeri yükselirse bunu da alacağım. Çünkü şimdi boşuna yer kaplamasın. Eğer değeri yükselirse alacağım. Bir event falan vurursa şu an şöyle güzel bir event. Değeri bir milyon üstüne çıkarsa alacağım arkadaşlar direkt. Ama büyük ihtimal çıkmaz. Oo, Rainbow Time diyor. Oh my god. Arkadaşlar Rainbow Time. Arkadaşlar güzel bir şey gelmedi, almıyorum ben de. Çünkü o kadar kötü şey yani değmez. Mesela bunun kaç varmış? otuz üç K, bu da olmaz. Bu ne? Rainbow Lucky Block. Gerek yok arkadaşlar bunlara. Arkadaşlar iki tane Semi abimiz bize Galaxy Spin verdi. O beş tane min çüş lan. Oğlum arkadaşlar evet evet evet. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar Fast Spin'i açıyoruz ve daha hızlı bir şekilde çarklarımızı açıyoruz. Ve evet bu geldi, bu geldi, bu geldi. Ar Oğlum beş tane çark açtım, hepsinden aynı şey geldi lan. Arkadaşlar bu nasıl oluyor? Bence bu da bir başarıdır. Yani kötü başarı ama olsun. Oha, oha bir şey geldi. Oha bir şey geldi. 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 Bir dakika arkadaşlar, bakacağım ona, bakacağım. Neredesin? Neredesin? Yanıma çirkin kızlar gelmesin. Wow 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 wow. Aa, Beluga Beluga. Arkadaşlar ulan bu çok tatlı bir balinaydı. Ama işte arkadaşlar bir şey çarpıyor mu? Çarpmıyor. Ama aldım arkadaşlar. Ne kadar kötü de olsa yeni gelen bütün brain rotları almak zorundayız. Çünkü size göstereceğim arkadaşlar. O yüzden hepsini alıyorum. Ve arkadaşlar evet base'imize de geldi. Ve evet yeni brain rot arkadaşlar, çok fazla yeni brain rot gelmiş bu arada. Bu kadar beklemiyordum, hatta hiç gelmez diye bekliyordum ama yani birçok. Aa, Secret Secret Lucky Block, Secret Lucky Block. Ne lan? Secret Lucky Block. Oha, iki bin beş yüz Robux almıştı Emran bunu. Oha, sen ciddi misin lan? Arkadaşlar otuz dakika bekle diyor. Ben bunu ömrümün sonuna kadar beklerim bu arada. Arkadaşlar vallahi bunu bu videoya sığdıramayabilirim. Çünkü otuz dakika beklemeyebilirim. Ama arkadaşlar bunu Emran'a da verebilirim ya da sonraki videoda da açabilirim. Arkadaşlar evet öyle. Ama arkadaşlar bir dakika, tekrardan bir bakmak istiyorum shop'tan ne kadarmış bu secret. Oğlum bu bir de adminden de gelmedi arkadaşlar. Normal şansla geldi. iki bin dört yüz Robux arkadaşlar. iki bin dört yüz Robux'luk şey bana bedavaya geldi. Ulan arkadaşlar ne kadar şans. Of. Vallahi arkadaşlar bayağı bir şanslıyız. Secret Lucky Block geldi. Bunu arkadaşlar sonra açacağız. Arkadaşlar gene Semi geldi. Gene Semi geldi oğlum. Arkadaşlar evet gene bütün eventler geliyor. Evet arkadaşlar vallahi bayağı değerliymiş. Arkadaşlar harbiden oh yani bayağı güzel şeyler geliyor. Ulan bir de kendi şansımız da geldi ha arkadaşlar. Adminden gelseydi buraya admin yazarlardı. Ama altı x luck'la beraber arkadaşlar geldi o da. Arkadaşlar işte bizim şansı da görüyorsunuz vallahi arkadaşlar, bizde de ufaktan bir minik şans var harbiden. Bir dakika burada o evet gene spinimiz gelmiş. on bir milyon çıktı arkadaşlar. yüzde yedi buçukluk harbiden güzel bir değer, on bir milyon kazandık. Arkadaşlar hangi oyunda böyle eventler oluyor ya? Söyleyin bana ya.
Oğlum vallahi arkadaşlar mükemmel bir oyun, mükemmel. Arkadaşlar ilk çıktığı zamanlarda da bayağı iyiydi. Arkadaşlar Roblox'ta çok kötü oyunlar çıkıyordu ve bu oyun o kadar iyiydi ki kimse rakip bile olamıyordu. Sonra arkadaşlar herkes rakip olmaya başladı. Roblox öyle gelişti resmen ya. Bu oyun Roblox'u kaliteleştirdi harbiden. Oyundaki her şey mükemmel abi, mükemmel mükemmel. Şunlara bir bakın arkadaşlar. Yarım saat beklememi bekliyor ama beklememi de bekleyemez yani arkadaşlar. Bu kadar otuz dakika neyi bekliyoruz arkadaşlar? Tır mı çeviriyoruz ya? Yalnız arkadaşlar bu eventte de bayağı iyi brainrotlar kazandık ya, bayağı iyi yani. Bakın arkadaşlar şu masa bir nokta altı milyon veriyor. Bakın şunları kazanmadık. Evet bunları da kazanmadık. Ee, biz ne kazanmışız? Şöyle bir yukarı çıkalım. Evet bunu kazandık galiba, iki nokta dört milyon veriyor. Başka şunu kazandık. Bayağı iyi şeyler kazandık ama arkadaşlar valla helal olsun bize. Oo, bu lucky bloklar ne? Bu lucky bloklar ne ama salacağım. Salacağım arkadaşlar, alsın. Bizim bunlara ihtiyacımız yok. Alsın arkadaşlar. Ne yapıyorsa yapsın yani. Ana arkadaşlar kedi geldi la. Tatlı kedi geldi arkadaşlar. Gatatino Nia Nino. Bakın bu güzelmiş. Bu güzelmiş. Kedi tatlı, güzel. Oo şu lucky bloklara bakın arkadaşlar. Şöyle bir alacağım gibi hemen fake yapayım. Oo yok arkadaşlar yemedi. Aa bizim kediye ne oldu? Bir şey çarpmış mı bizim kediye? Yok arkadaşlar çarpmamış. O yüzden almayacağım. Tatlı diye de bir yere kadar kardeşim yani, para da önemli sonuçta. Tatlı diye tabii ki de almayacağım yani. Oo arkadaşlar gene bir sürü şey gelmeye başladı. Şu Secret Blue, Allah ne oluyor lan? Oğlum oo arkadaşlar gene bu amca gelmiş. Bunun kim olduğunu bilmiyorum ama bakın Secret Lucky Block'umuzun arkadaşlar yirmi üç dakikası kalmış. Hatta yirmi dört yirmi üç oldu gibi bir şey. Evet maalesef arkadaşlar onu açamıyoruz ama olsun. Lan it is good like the dragon. Oğlum ejderha verirse var ya burayı yıkarım he. Ortalığı dağıtırım he. Arkadaşlar Dragon Fly mıydı? Öyle bir tane brain rot vardı, efsane veriyordu. Hatta bir dakika şuradan hemen göstereceğim arkadaşlar indeksten. Şöyle bir en sona gidelim. Evet arkadaşlar şu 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 gelirse var ya mükemmel olur valla. Ve arkadaşlar bir sürü event de var. Onlar falan da çarpar ve mükemmel bir şey olur harbiden. Ama gelmiyor herhalde ya vallahi arkadaşlar. Bilmiyorum. Şöyle bir bakalım. Biraz daha bekleyelim arkadaşlar. İnşallah gelir ama gelmezse de olsun. Bu var ya bu videoda mükemmel şeyler yap çıkarttık ya vallahi mükemmel yani. Şunlara bakın da base'imin içine de yıldırım çarptırma be. Ulan base'imin içine geliyor çarpıyor arkadaşlar. Oh my god, base'im açıldı, bir dakika. Base'imi hemen kapatmam lazım. Şöyle hemen koş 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 koş. Şu Secret Lucky Block arkadaşlar çok önemli, o yüzden kapatıyorum, yoksa hiç umurumda olmaz yani. iki bin dört yüz Robux değeri var yani onun. Aha arkadaşlar event bitmeye yakın. Vallahi yok la arkadaşlar, daha yarım saat varmış. Galiba eventler bir saat sürüyor diye biliyorum. Ama biz şimdi şunları bir açalım. Ne varsa arkadaşlar bir gözden geçirelim. Şimdi mesela arkadaşlar bu vardı. Evet bunu arkadaşlar aldık. Güzel bir balina bu. Bu arkadaşlar bunu aldık. Secret Lucky Block. Bu da gerçekten mükemmel bir Lucky Block'tu. Sonra arkadaşlar bu masa oyuna yeni eklendi. Evet. Arkadaşlar baktım oyunun aktif yirmi üç milyon beğeni oynanması var.
Kafayı harbiden yiyeceğim ha. Vallahi arkadaşlar yirmi üç milyon oynanan bir oyundan bahsediyoruz ya. Evet neyse, son şulara da bakalım arkadaşlar. Evet masa gelmişti ve arkadaşlar bu yaralı tralla gelmişti. Üst kata çıkalım hemen ve arkadaşlar burada evet şöyle arkadaşlar yaralı tralla iki var. Burada arkadaşlar yaralı balerina cappuccino var. Bu yarasız arkadaşlar trallalerita tralla. Bu arada arkadaşlar son dönemlerde bir şeyi fark etmeye başladım. Hani kadın da var artık. Kadın brain rotlar da geliyor. Ballerina cappuccino, Tralallerita tralala, T T T sahur arkadaşlar bu kadın. Espresso Signora, bir sürü arkadaşlar kadın brain rot çıkmaya başladı. Harbiden iyi iyi. Hem erkek olsun arkadaşlar hem de kadın olsun. Bir dakika. Cecularini Viciosoini, bir dakika. Bir dakika hemen bakacağım arkadaşlar. Neymiş? Evet arkadaşlar bunu üretebiliyormuşuz. İki tane Los Combination, La Grande Combination, bir tane Pot Hotspot, bir tane de Job Job Sahur varmış harbiden. Onları üretmek için gereken. Ulan arkadaşlar biz daha La Grande Combination'ı görelim de vallahi diğerlerine sonra bakarız. Neyse arkadaşlar o zaman bu videomuzun sonuna gelmeden önce bir tane maymun abimiz geldi, bunu hemen almak istiyorum. O zaman bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar video bitmeden önce bunu da göstermek istedim.
Extinct Matteo.
Aa bu da geldi oğlum, ne kadar çok şey geldi. Bir dakika.
Extinct Matteo.
Bir dakika. Hem şunu hem de bunu göstereceğim arkadaşlar.
Tractoro Dinosauro.
Traktororo, Dinozoro ve arkadaşlar burada da Extinct Mateo var. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.